Bence kampın en güzel yanı arkadaşlarımızla birlikte, öğretmenlerimizle birlikte vakit geçirmekti.
Bence en güzel yanı rahatsız edilmeden uyuyabilmek. Bu kadar.
Kampın en güzel yanı yaptığımız etkinliklerde çok eğlendik.
Anlarımı burada geçirdim. Çok mutluyum. Hocalarıma teşekkür ederim.
Bence kampın en iyi yanı ateşin yanında toplanıp şarkı söylediğimiz anda.
Buradaki aile ortamı çok güzeldi. Buraya gelin.
Bu gezi arkadaşlarım için ve benim için çok iyi oldu. Öğretmenlerimin ve arkadaşlarımın da etkisiyle çok eğlendik. Deniz ve diğer aktiviteleri yaptık. Hiçbir eksiğimiz yok ve biz çok mutlu olduk bu geziden.
Evet.
Çok güzel geçti kampımız. Çok yorulduk, çok eğlendik aynı zamanda. Arkadaşlarımla değişik aktiviteler yaptık. Gezdik, dolaştık. Onun dışında kampta da oyunlar oynadık. Adını unuttuğum oyunlar.
Yanartaş çok güzeldi. Etkinlikler çok güzeldi. Yanartaş'a çıkma macerası harikaydı. Yani herkese teşekkürler.
Hocam ben ve ceketim çok eğlendik. Can'ın böceklerle verdiği savaş ya da Selahattin'in gerçek yüzü dışında bence her şey çok güzeldi.
<laughs> Teşekkürler.
Kamp çok güzeldi fakat o dağa tırmandığımız zaman biraz yorulduk. Geri kalan her şey güzeldi. Sadece deniz biraz azdı ama geri kalan her şey çok güzeldi.
Her şey güzeldi aslında ama en güzeli tabii ki de çadırlarımızdı. Çok havalı çadırlarımız vardı. Rahatlıkla nefes alabiliyorduk. Yemekler güzeldi, oyunlar güzeldi, hocalar güzeldi. Her şey güzeldi.
Eyvallah.
Burada hep iç içeyiz. Eğlenceli. Herkese tavsiye ederim. Burası çok güzel.
Kasırga gibi bir kamptı. Etkinlik içinde etkinlik vardı. Çok güzeldi.
100 bölü 2 eksi 40 numara bir kamptı.
<laughs>
Normalde masalda değil asaldaydık ama bu sefer gerçek bir masaldaydık.